Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Bugünkü video konuğum Chery Tiggo. Dostlar bugün yine Kayseri'deyim. Bugün Chery günü oldu. Önce Aliya sonra Tiggo videosu yapıyoruz. Test konuğum olan araç Tiggo 3 diye geçiyor. Model isimleri böyle başlıyor. Aslında bu otomobil Tiggo'nun ilk nesli. 3'ten sonra 3X, 5, 5X, 7 ve 8 modelleri üretilmiş bu otomobilin. Ama tabi her modeli her pazarda sunulmuyor. 3X modeli Şili'de ve Brezilya'da satılmış. Orada Tiggo 2 olarak da adlandırılıyormuş. Tiggo 5 yine Şili'de Grand Tiggo olarak satılmış. Tiggo 5X Şili'de ve Rusya'da Tiggo 4 olarak satılmış. Tiggo 7 ve Tiggo 8 bunun üzerine çıkan modeller. 2005 yılında Şangay Motor Show'da görücüye çıkartılan bir otomobil. Araç kompakt crossover bir araç ve Toyota RAV4 gibi modellerle yarışsın diye üretilmiş. Araca DR Motor DR5, Evo 5, Chery J11, Speranza Tiggo ve Vortex Tiggo adı verilmiş diğer pazarlarda da. Yani aslında bir Chery Tiggo ile beraberiz ama bu Chery Tiggo'nun çokça farklı isimlendirmesi var farklı pazarlarda. Bu otomobil Mısır'da, Çin'de, Uruguay'da, Rusya'da, Endonezya'da ve İran'da üretilmiş. Aracın önden çeker veya dört çeker versiyonları dünya pazarında farklı motorlarla satılmış. Araç üzerinde dünya genelinde 1.5, 1.5 turbo, 1.6, 1.6 turbo, 1.8 ve 2 litrelik benzinli motorlar kullanılmış. Şanzıman seçenekleri ise çok karışık. 6 ileri, 5 ileri, 5 ileri tam otomatik, 7 ileri CVT, 6 ileri çift kavrama ve 9 ileri CVT şanzımanlar kullanılmış. Benim test konuğum olan araç 1.6 litrelik Mitsubishi mühendisleri tarafından geliştirilen fakat Fiat'la da bağlantısı olan bir motor. Fiat'tan nasıl bir bağlantısı var? Şöyle, bazı yedek parçaları Fiat otomobillerle uyumlu bunun ve Fiat kaynaklarının 2005-2006'lı haberlerine baktığımda Chery'nin üretmiş olduğu 1.6 ve 1.8 motorları Linea'da kullanacaklarına dair bir haber yaptırmışlar. Bunu okudum fakat bunun sonrasında kesin bir Linea'da kullanıldı bilgisine ulaşamadım maalesef. Fakat bazı model isimlendirmeleri araştırdığımda Linea'da kullanılan 1.6 motorla aynı. Powertrain ibaresi normalde Chery fabrikasında üretilen bir teknoloji ibaresi diye biliyorum. Bu Fiat tarafında da Chery tarafında da kullanılıyor. Bu aracın üzerindeki 1.6 motor Acteco motor olarak adlandırılıyor ve otomobilin donanım paketi Lusso. Chery Tiggo ülkemizde Acteco Forza, Acteco Lusso ve Lusso Supercharger olarak satılıyor. Lusso Supercharger versiyonu 150 beygirlik turbo benzinli bir versiyon. 2 litrelik versiyonları da var. Onlar sadece Lusso donanım paketiyle satılıyor. Bizim test konumuz olan araç da yine Lusso donanım paketli. Motor 110 beygir güç ve 144 Nm tork üretiyor. Aracın ağırlığı 1400 kilo civarında ve 520 litre bagaj hacmi sunuyor. Bu motor Euro 4 emisyonlarına göre üretilmiş ve 0-100 hızlanması da yaklaşık 18 saniye.
Şimdi aracın detaylarına geçelim. Önde ve arkada ve yanda bu otomobil RAV4'e oldukça fazla benziyor. Zaten Chery'nin bütün otomobilleri segmentinde özellikle Japon Çin pazarında çok satılan otomobillere çok benziyor. Böyle bir yapısı var Chery'nin. Şimdi detaylara geçelim. Önde görüyorsunuz burada tek bir far yüzmesi var. Orada uzun ve kısa birlikte kullanılmış. Sinyal lambası da köşede. Ortada bir panjur ve ortasında bir Chery logosu var. Tabi sonradan koruma aksesuarlarını yaptırmış sahibi. Önden baktığım zaman aslında Honda CR-V'lere de bu otomobil benziyor. Yine bir tane sis lambası var. Yan tarafta burada 215, 65, 16 lastiklerle sarılmış 5 kollu jantlar var. Yana geçtiğimde yanda oldukça küt bir tasarımı var. İşte yan tarafta farklı açılardan CR-V'ye, farklı açılardan da RAV4'e benziyor. Arkasına doğru geçelim. Arka tarafta görüyorsunuz bu otomobilin stepnesi dışarıda. Bu yönüyle aslında Japon üreticilerin otomobillerine yine benziyor. Yani burada da bir benzerlik bulduk. Burada kocaman bir Chery logosu var. Bu yüksek ihtimalle sonradan yapılmış. Solda Chery logosu ve yazısı. Tiggo, Acteco 1.6 yazıları da burada görüyorsunuz. Sis ve geri vites lambası da yine alt tarafta tamponun üzerinde. Bu tasarımı ben beğendim. Yani buradan baktığım zaman araba gerçekten güzel gözüküyor. Bagaj kapağını şöyle yandan açabiliyorsun. Buradan açalım şöyle. Kapağın üstü renkli bir plastikle kaplanmış. Oldukça güzel gözüküyor. Bagaj burada açıkçası teknik verilerinden daha küçük gibi gördüm ben bu bagajı. Ama sonradan şöyle bir şey keşfettim. Bu otomobilin arka koltukları ileri geri gidebiliyor. İleri aldığım zaman mı acaba bagaj böyle bir hacim sunuyor yoksa tavanla birlikte mi sunuyor onu bilmiyorum. Burada pandizot var. Pandizot şöyle. Şu ön tarafta bir pandizotunuz var. Arka tarafta ise iki tane uzatma var. Yani bunları uzatıp şu koltuk kafalıklarına bağlayabiliyorsun. 4 tane koltuk kafalığı var. Buradan da göreceğiniz gibi ve yukarıda bir tane aydınlatması var. Arkasına geçelim. Kapılar hafif ama hissiyatları güzel. Kapı üstleri şöyle yumuşakça bir plastikte kaplı. Şuradaki kumaşın kalitesi gayet yerinde ve küçük kapı içi gözleri mevcut. Bu koltuklar iki kafalıklı koltuklar ama böyle yayvan kocaman kocaman, hani araya bir koltuk sığdırmamış içeri. İlk defa mantıklı bir şey gördüm. Bu koltukların sırtlığı geriye doğru yatıyor gördüğünüz gibi. Koltuklar ileri geri gidebiliyor ve bu koltuklar komple yerinden çıkabiliyor. Oldukça kullanışlı iki tane koltuğu var burada. Tiggo'nun içine bindiğimde arkadan ön tarafa bakış bu şekilde. Tavan kaplaması bir süetle yapılmış, oldukça kaliteli hissettiriyor. Önde bir aydınlatma, yani ortada bir aydınlatma, önde de bir aydınlatması var ve sunroof'u da var. Sunroof'la ilgili bir detay, kapıları kilitlediğin zaman sunroof otomatik kapanıyor. Bu da çok hoşuma gitti açıkçası. Tiggo'da 3 tane tutamak var. Arkadaki tutamaklarda şöyle askı aparatları var ve ayarlı emniyet kemeri mandalları da mevcut. Şuradan baktığımda cam yüzeylerin ne kadar geniş olduğunu görebiliyorsunuz. Gerçekten arkada oturduğumda ferah bir yolculuk yapabiliyorum. Araçta diz mesafesi ben önde rahat otururken böyle, baş mesafesi ise bayağı ticarivari, bayağı güzel. Öne geldiğimde Kapıların hissiyatları gerçekten güzel. Buradaki malzemeler yine arkadakilerle aynı. Çocuk kilidi ön tarafta, kapı kilidi burada ve aynalar elektrikli. Burada küçük kapı içi gözler var. İçine geçtiğimde derinlik ayarlı koltuklar var. Çünkü Aliya'da derinlik ayarı yoktu. Derinlik ayarını buradaki koldan yapıyorsun. Ve bu koltuklar şöyle gördüğün gibi deri kaplı. İçerisine bindiğimde burada havalandırma menfezleri, yine altta sis lambaları, far yükseklik ve iç ışık şiddeti ayarı var. Alt tarafta şöyle bir kapaklı göz yer alıyor. Direksiyon bu şekilde. Aliya'daki direksiyon ve kadran daha güzeldi bana göre ama bundaki beyaz kadranlar da çokça güzel duruyor. 85.000 kilometrede bu otomobil. Direksiyonun sadece derinlik ayarı var ve müzik sistemi ayarlarını buradan yapabiliyorsun. Ortaya geldiğimde burada iki tane havalandırma menfezi, Chery logolu bir ses sistemi, manuel bir klima. Onun altında burada şöyle bir şekerlik, çakmaklık, iki tane koltuk ısıtma, alarm tuşu ve burada yine bir tane göz var. Arkasına geçtiğimde 5 ileri şanzıman kolu, burada bir mekanik el freni ve burada da bir tane göz. Şurada açtığım zaman içerisinde büyükçe bir, yani göründüğünden daha büyük bir alan sunan göz var. Sağ tarafta kilitli bir torpido gözü mevcut. Bu torpido gözü de oldukça basit. Yukarıda ışıksız makyaj aynaları var. Aynı zamanda bir tane gözlüklük ve otomatik kararma özelliği olmayan iç dikiz aynası var. Chery Tiggo'nun iç dışı böyleydi. Şimdi direksiyona geçelim. Araç sahibini de davet ediyorum ve birlikte bakalım Chery Tiggo nasıl bir arabaymış, onu öğrenelim. Hadi gidelim. Şükrü abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Abi Chery Tiggo ile beraberiz. Ya benim çok merak ettiğim bir araba bu araba. Bir de böyle senin araban çok temiz bir örneği, biliyor musun?
Evet.
Bu kadar temizini çok bulamıyorum. Mesela bugün Aliya'da çektik.
Evet.
Aliya'nın içerisi temiz, tamam güzel ama genelde boyası soluk oluyor bu arabaların. Herhalde kronik problemi boya. Sürekli güneş yanı oluyor hepsinde.
Güneş yanığı haliyle araçlar yaş olarak artık 10, 12 sene 13 senesini devirdi.
Yine de genç abi. Diğer markalar daha dayanıklı ama bunun boyası biraz dayanıksız anladığım kadarıyla.
Yine de evet.
Abi 85.000 kilometrede, kilometresi de çok düşük.
Evet.
Kaç yıldır sende bu araba?
Aşağı yukarı 5 senedir bende.
5 senedir sende, bayağıdır kullanıyorsun yani arabayı.
Bayağıdır kullanıyorum, evet.
Memnunsun ki kullanıyorsun. Yoksa satamıyor musun?
Yani yok, satma gibi düşüncem olmadı. Bundan öncesinde Hyundai'm vardı. Yani Hyundai normal piyasa arabası olduğu halde beni yıldırdı. Ben bunu aldım. 5 senedir de sanayi yüzü görmedi. Allah'a çok şükür. O yüzden de memnunum. Yani bakımlarını da yaptırıyorum. Her sene yağ bakımı, su bakımı, her şeyini yaptırıp güzel şekilde de binmeye gayret ediyorum.
Anladım. Ne kadar almıştın abi 5 yıl önce?
Abi 5 sene önce Ankara'dan ben buraya Kayseri'ye maliyet bunun 35 bin liraya mal etmiştim. 35 bin liraya mal etmiştim.
O zaman 35 bin liraya ne alınıyordu?
O zaman 35 bin liraya ne alınıyordu?
Hyundai'nin düşük modelleri alınıyordu.
Accent mi?
Accent'lerin yumurta kasaları.
Tamam.
Ondan sonra Toyota Corolla'nın Millennium kasa, şey kasalar, uzay kasalar mı diyorlar, şey kasalar mı diyorlar.
Ha, efsane kasa.
Efsane kasalar alınıyordu.
Eski 95 falan araba alınıyordu.
Aynen, aynen.
Sen 15 yaş daha genç bir araba almak için bu arabayı aldın.
Aynen.
Ve bir de yerden yüksek.
Çok bir o avantajı zaten benim için büyük bir avantaj. Ben köylüyüm. Köye ben bundan her türlü erzak götürüyorum. Suyuydu, seliydi. Ya bir de full gidiyorum ben. Uşak, devşek, ailecek 4 koltuk full olarak gidiyor. Artı arkada erzaklarımız oluyor. Ve artı söyleyeceğim ama ben bir ton kömür attım götürdüm ben buna köye.
Yani zamanında diyorsun.
60 kilometre. Aynen öyle, arka koltukları çıkıyor. Müthiş bir şey. Arkaya komple bagaj yapıyorsun. İstersen arkaya bir yatak at, yat.
Peki abi şu an fiyatı ne kadar bu arabanın?
Şu anda fiyatı aracın bakımına göre 150'den 250 arasında, model, bakım, durumuna göre değişiyor.
Ya 150 ile 250 arasında 2010 model herhangi bir yerden yüksek araba bulamazsın zaten.
150'den aşağıya bulamazsınız. Duplo tarzı,
Bir de sen 250 dediğin araba bunun böyle çok temizi.
aynen motor olarak,
Normal hani standardı 150-200 arasında buluyorsun.
evet. Bir de motor olarak değişik statüsü olduğu için bir de otomatikleri falan 2000 motoru otomatiği biraz daha bunlara bakarak pahalı. Bunlar model olarak 3 model olarak geçiyor. 1.6, 1.6 Super Chaser, 2000 motor, Farzo, Firzo onlar da içerindeki tam olarak donanım paketi.
Donanım paketleri. Tamam, bu dolu işte, koltuk ısıtmalı dolusu.
Bu aynen, aynen, aynen.
Peki. Abi hiç şimdiye kadar sana yani ne yaptın bu arabaya? Atıyorum bir benzin pompası değiştirdin mi? İşte triger seti değiştirdin mi? Ne bileyim şarj dinamosu değiştirdin mi bu arabada şimdiye kadar?
Şimdiye kadar ben bu arabayı aldım Ankara'dan, işi rast gelsin. Orada Murat Han arkadaşımızın yönlendirmesiyle servise vardık, bir servise. Servisteki arkadaşlar ilgilendiler. Baskı balatası bitmiş dediler. Haliyle benden önceki abim de tek sahibiymiş. Biraz hor bilmiş arabaya. Baskı balata, triger her şeyini Ankara'da full olarak tek parça bir yerde yaptırdım. Aldım geldim. 5 senedir de halen hiçbir baskı, balata, triger, frenmiş, oymuş, buymuş, yağ bakımı, su bakımı haricinde hiçbir şey yapmadım.
Anladım. Peki abi parça maliyetleri nasıl bu arabanın?
Parça maliyetleri normal bir araçtaki maliyet kadar. Ben en basitini söyleyeyim. Daha 2 gün önce körüklerin lastikleri yırtılmış. İnternette şeylerine bakıyorum, 105 lira. Şeyden getirdim. Ankara'dan bizim kulübün şeysi var.
Chery kulübünüz var abi.
Firma Chery kulübümüzün orada sponsorlu bir firmamız var.
Firma, anlaşmalı firması var.
İsmini şu an için getiremedim.
Tamam.
Kendileri kusura bakmasınlar Mesut Beyler. Kendileri iyi biliyorlar. Firmanın ismini getiremedim.
O yönden de ayıp ettik artık arkadaşlara. Oradan sipariş verdiğimiz zaman akşamı veriyoruz, sabaha geliyor.
Estağfurullah abi, ne olacak?
Akşam 6'ya kadar verdiğimiz sipariş ertesi gün gündüz saat 10 olmadan elimize geçiyor. Dediğim gibi geçen ön körük, Z rotlarını falan verdim. Piyasadan normal bir aracın şeysinden 4 parçada benim 100 lira karım oldu. Az değil yani.
He, anladım. Oradan alırsam daha ucuz alıyorum diyorsun.
Aynen bizim kulübümüzün anlaşma olduğu için aynen.
Onlar getiriyorlar, satıyorlar. Peki.
Direkt Çin'den parça geliyor, orijinal parça. Artı yağ bakımı setleri var. Hava filtre, polen yağısı, zat, zort, ufak tefek her türlü parçayı büyük parçaya artı motora kadar elendiriyorlar, bulunduruyorlar.
Peki.
Burak Oto.
Şükrü abi. Ha, Burak Oto.
Burak Oto.
Ha, getir, adını da getirdin.
Burak Oto, evet.
Tamam.
Adını da getirdik çok şükür.
Abi peki yakıtın ne bu arabada? Sen şimdi 1 litreyle ne kadar gittiğinin hesabını yapıyorsun.
Ben de böyle bir titizlik var. Arabaya yakıt aldığım zaman kilometremi sıfırlarım. Arabam ne kadar gittiğini ona göre ölçerim. Ve ben bunu ölçtüm. Korona zamanında benzin 5 lirayken devamlı benzine bindim bu araca.
Hı hı.
Ve onda 46 litre benzin deposu alıyor.
Yem ucuzladıkça diyorsun, yemi verdik diyorsun araba.
<laughs> Yani benzin ucuzken neden gazda gideyim?
Tamam.
Motoru da yormadım. Bayağı bir sene yakın benzine bindim. 46 litreyle ortalama 1 litre benzinle 11 kilometre şehir içi şehir dışı karışık yol gittim.
Yani 9 litre civarında yakıt yakıyor diyorsun.
100 kilometrede evet o şekilde. Benzin gazda da 8 kilometre 1 litreyle 8 kilometre yol yapıyorum. Bu benim söylediğim şehir içi şehir dışı karışık. Ha bunlarda bir özellik var bu araçlarda. Şehir içinde vay ışıkta kalmışsın, vay uzun yolda uzun gitmişsin. Pek arasında fark yapmıyor.
Ya benzer yakıyor genel.
Yani şu anda 200 kaç kilometrede araç? 250 kilometre.
250 abi, evet.
250 kilometrede şu anda içerisindeki gaz 300 milyon liralık.
Yani 250 kilometre ne kadardan aldın abi gazı?
Daha halen gidiyor.
Ne kadardan aldın abi gazı?
Gazı ne kadardan aldım? 11'den aldım.
11 liradan aldım. Peki.
Evet, 38 kuruş zamlandıktan sonra aldım. Tek geçen bir 38 kuruş zam yedik. Ondan sonra aldım.
Peki abi. Abi
Şu anda halen gidiyoruz. Daha ne kadar gider bilmiyorum.
inşallah daha biraz daha gidersin ama sonu gibi gözüküyor.
<laughs> Yok, sıkıntı yok. Benzinimiz var. Benzinimiz var. O yönden sıkıntımız yok.
Abi ben de o zaman şimdi şöyle birazcık Tiggo'dan bahsedeyim. Tiggo'nun süspansiyonları sert. Sanki hiç yay yokmuş gibi. Bayağı sert bir süspansiyon yapısı var.
Su aracı olduğu için.
Ondan sonra tabii SUV ama hani bunun daha şeyleri de var. Fiyatı makul ama fiyatının getirileri götürüleri var. Onlardan bahsediyorum abi.
Evet.
Süspansiyon yapısı çok sert. Bir detayı var, arkalar bağımsız geliyor.
Evet.
Ama mesela çok batçıklara girdiğin zaman arkası biraz da sekiyor bu arabanın. Öyle bir durumu da var.
Arka hafif, arkada hiçbir şey olmadığı için olabilir o.
Direksiyon abi hissiyatlı bir direksiyon değil. Konforlu işte rahat bir direksiyon. Hani çok bir özelliği yok. Çeviriyorsun dönüyor.
Aynen.
Öyle bir direksiyon yapısı var. Yani bu direksiyondan çok bir şey bekleyemezsin. Hızlandıkça da yumuşayan bir direksiyon yapısı var açıkçası.
Evet.
Arabada yüksek süratlerde kullandığın zaman eğer virajlara böyle çok sert girersen, çok sportif kullanayım dersen biraz savrulma oluyor. Yanar rüzgarlardan da etkileniyor.
Evet.
Yalıtımı yaklaşık Bu otomobilde 85 kilometreden sonra rüzgar sesi gelmeye başlıyor.
Evet.
Yine yaklaşık 70 kilometreden sonra yol sesi gelmeye başlıyor. Yol sesi bir Japon otomobili standardında.
Evet.
Yani bugün bindiğim bir Corolla neyse bunun yol sesi de o.
İşte lastiklerin kalınlığından da yapıyor onu. Ama araçtaki ben döşemelerin bazı bölgelerinde girdim. Çamurluk olsun şey olsun. Arabada acayip izocam var. O halde bile yalıtım olduğu halde neden o ses içeri alıyor onu ben de çözemedim.
Anladım abi. İşte kullanılan malzemenin tabii oradaki şeyi de önemli.
Ama işte kaliteden mi artık nedense.
Tabii illaki o da çok önemli bir mevzu.
Ama işte yolun yapısı, lastiklerin kalınlığı, altındaki lastikler büyük ebatta. Artı su lastiği, kalın lastik, dişleri geniş olduğu için sesler ister istemez alıyor.
Tabii. Şimdi abi şurada müsaadenle bir 0-100 yapalım mı?
Yapalım.
Bu arada arabada yükseklik hissi gayet güzel. Yani kendini yüksekte oturuyorsun, koltukları da rahat.
Evet.
Yani şey değil, minder uzunlukları da kısa da değil, uzun da değil, orta seviyeli.
Biz ufak olduğumuz için bize araç bayağı büyük geliyor. <laughs>
<laughs> Ya bu ilk kafa kaldırdığında epey canlı gidiyor. Sonradan o kadar canlı gitmiyor ama. Şöyle bir yapıştıralım. 80, 90 ve yola geldik. 90 kilometre hıza. Ha, yol değilmiş burası ya.
Yok fabrikanın girişi.
Fabrikanın girişiymiş.
Şimdi benzine geçti.
Heh, tamam. Aracın hızlanması da bu şekilde arkadaşlar. Çok bir performans beklemeyin. Yokuşlarda böyle çok yüklüysen özellikle arabada düşüyor. Çok böyle şey yapıyor.
Aynen.
Bağıra bağıra gitmen gerekiyor.
Haliyle 1.6 motora 1400 kilo yük olunca illaki
Tabii illaki böyle oluyor yani. Ona yapabilecek bir şey yok.
yani ha onun şeysini istiyorsak, biraz daha atik bir şey istiyorsak bunların süper şezlleri var.
Onları alacaksın, onlara bineceksin diyorsun.
Onları alacak. 2000 motorları var. Biraz belimize, biraz gücümüze, cebimize derler ya.
Vereceğim, bineceksin.
Vereceğim, bineceğim.
Abi şimdi bu arabada dönüş çapı güzel. Dönüş çapında yine bir sıkıntı yaşamazsınız. Gayet rahat bir şekilde dönüyor. Yani açısı çok geniş değil. O anlamda da şehir içi şehir dışı kullanımı gayet rahat oluyor.
Evet.
Chery Tiggo'nun kronik problemi şu. Benzin pompası bunun kronik bir problemi. Onun dışında da şu an bildiğimiz ciddi bir kronik problemi bu otomobilin yok. Yüksek kilometre binen de biniyor, normal binen de biniyor.
Evet Oğuz Bey.
Ve kullanıcıları çok problem yaşamadıklarını söylüyorlar. Bugün de hep sizin grupla görüştük abi.
Evet.
Genel anlamda böyle söylüyorlar. Durum bu şekilde. Umarım faydalı bir video olmuştur.
İnşallah.
Benden de bu uygun fiyatlı araba videosu istiyorsunuz. Vallahi Chery'leri bulduk.
<laughs> Şeyleri bulduk, şeyleri çektik.
Chery'lerin videosunu çektik. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Abi sana da teşekkür ederim.
İnşallah. Allah razı olsun. Biz teşekkür ederiz. Bizlere bunu sunup da bizim araçlarımıza tanıtımını çıkarttığınız için Oğuz Bey bizler teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Eyvallah. Teşekkür ederim abi.